Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte geçenlerde bir yorum görmüştüm. Normalde bir Geldi Başkan videosu yapmıştım. Geldi Başkan kapak fotoğrafı nasıl yapılır adlı bir video yapmıştım. O videodan sonra mobilden de nasıl yapılacağını sordular. Ben de ona uygun bir şey bulmaya uğraştım. Bakalım beğenecek misiniz? Sadece Geldi Başkan değil bu. Bugün Geldi Başkan'ı göstermeyeceğim ama linke Geldi Başkan şeyini de arka planı da koyarım, merak etmeyin. Yani montajla yaparken siz benim ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Biraz hastayım. Sesimden de anlaşılacağı gibi biraz öksürüyorum. Merak etmeyin, korona falan değil. Şimdi oyunumuz şöyle bir oyun olması lazım. Yani normalde şeyimiz olması lazım. Roblox'umuzun telefonda yüklü olması lazım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Photo Studio X Green Screen diye bir tane oyun bu. Bu oyunda arkadaşlar hem bir sürü arka plan görüyorsunuz hem yeşil ekran görüyorsunuz ki bugün hem biz onu kullanacağız. Normalde bir sürü arka plan da var yani kullanabileceğiniz. Ondan sonra şimdi oyunumuza bir girelim bakalım. Evet arkadaşlar, geldim, küçük bir şey olmuştu. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü yeşil ekran var. Green screen. Yani bugün bunu kullanacağız tabii ki. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar burada bunun yeşil olmasının sebebi şu. Şimdi başka hiçbir rengimiz olmadığı için şu anda yani yeşil olarak başka rengimiz olmadığı için bunu daha kolay bir şekilde nasıl size ayrıştıracak keserken uygulamamız. Şimdi burada arka planlar var. Burada yeşil ekran var. Bugün bunu kullanacağız. Başka ve değişik bir sürü arka planlar var. Mesela korkunç bir tema yapacaksanız burada var. Arkadaşlarınızı alıp gelebilirsiniz. Ve değişik bir sürü arka planlar var. Hepsini teker teker size bir göstereyim. Şöyle bir altınlı bir şey mi ne bu, bir anlamadım. Karlı bir şey var. Hasta olduğum ne kadar da anlaşılıyor ya. Neyse, şimdi burada bir tane yeşilli bir çimenli bir alanımız var. Ondan sonra şöyle çabucak geçelim buralara. Galaksili gibi bir alan var yani böyle havada bir alan gibi gözükmüş. Değişik bir yer var başka. Böyle sevgililer günü falan teması var. Su teması var. Her türlü şey var. Kar var. Böyle çiçekli değişik bir sürü şey var. Bu kadar göstermek yeterli. Biz bugün yeşil ekran olanı kullanacağız. Burada da birkaç tane varmış. Şimdi çabuk bir şekilde yeşil ekranımıza yol alalım. Aşağıda left arm, right arm, left leg falan yazıyor. Onlara da şimdi ne olduğunu size anlatacağım. Geliyoruz şimdi bir yeşil ekranımıza geldik. Mesela elimizi ileri doğru atmamız gerekiyor mesela. Bir şeyi tutmak gibi gözüksün diye. Ya da bir şeyi göstersin diye mesela, değil mi? Right arm sağ kolumuz. Bu right arm tuşuna basılı, yani oradan parmağını çekmemiz lazım. Yani normalde buraya basıyoruz ya. Buradan parmağımızı çekmememiz lazım. Çekersek gider. Normalde şöyle ben gösteremedim. Niye gitmedi anlamadım.
Neyse, gitmesi önemli değil. Bu şekilde şuna basıyoruz mesela. Şu left leg'e bastık. Parmağımızı buradan çekmiyoruz. Bu şekilde oynatabiliyoruz. Yani bilgisayarda olsak daha basit olacak tabii ki de. Left leg'e bastık. Mavilik çıktı etrafında. O left leg'in üstüne basarak şey yapacağız. Bunu değiştireceğiz ve birileri geliyor. Şimdi bunu normal ayak hizasına koyacağım. Çünkü bakın buraya tıkladık. Normal ekrana, yani left leg olmayan bir yere tıkladığımız zaman düzeliyor şey. Böyle mesela koyduk ya. Buraya tıkladığımız zaman düzeliyor. Bu biraz karmaşık bir şey ama siz onu merak etmeyin. Şu an sadece left arm mesela, bu sol kol. Bunu böyle biraz şu tarafa alalım falan. Çok klişe bir şey girmeyeceğim bu arada. Sesim umarım kötü çıkmamıştır burada. Parmağımı koydum yanlışlıkla. Şunu da bir düzeltelim bakalım. Düzelttik. Şimdi hafif yakınlaştıralım. Daha kolay iş yapmak için. Sonra şu sol kolumuzu ileri doğru alacağız. Şöyle ileri doğru alalım. Aynen. Bir dakika. İleri doğru aldık ve sonra left arm'a bastık. Kalması lazımdı, kalmadı. Bayağı karmaşık şey arkadaşlar. İsterseniz hiç uğraşmayın buna. Ama ben şu an gösterim için uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi bir yürüme efekti verebildim. Yani bu kadar bir yürüme efekti verebildim. Bunu yaptıktan sonra başka bir şey yapacağız şimdi. Yürüme efektini verdik yani. Normal bir yürüyüş efektini verdik. Çok da iyi olmasa da yine bir yürüyüş efekti var ortada. Bunu kapak koyduğum zaman yürüyüş efekti olarak anlaşılacak. Maalesef ki imkanlar çok iyi olmadığı için böyle yapıyorum. Şimdi şurada yanda clear screen for 10 seconds yazıyor. Yani 10 saniye boyunca bütün ekranı temizle yazıyor. Ona basacaksınız ve sonra kendi fotoğraf çekme uygulamasını açıp kendi şeyinizi, fotoğrafını çekeceksiniz ve bunu galeriden de olabilir. Burada benim Xiaomi'de böyle bir özellik var. Kırpabilirsiniz. Şu şekilde kırpacaksınız. Kaydet dedim. Şuradan kaydet diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kaydoldu. Bir yürüyormuş gibi. Şimdi geliyoruz en önemli uygulamalarımızdan birine. Zaten benim de hep kullandığım uygulama PicsArt'a. Hayır, PicsArt değil, pardon. Background Eraser diye bir şey vardı. Onu söylemeyi unuttum size. Bu Background Eraser size çok yardımcı olacak. Normal şeylerde de yardımcı olacak. Böyle arka temizleme için falan. Gerçekten lazım olacak bir şey. Şimdi burada screenshot aldık. Ekran işte bu neydi? Yeşil bir şekilde screenshot aldık. Bunu alıyoruz.
Buradan pardon, auto'ya basıyoruz. Buradan yeşil tamamen temizliyoruz. Şu etrafında yeşillikler kaldı değil mi? Onları da şöyle bir ince bir titizlikte temizleyiverin. Biraz uğraşacaksınız maalesef ki. Aklıma başka <laughs> çözüm yolu gelmedi. Yani belki biraz daha araştırsam başka bir tane daha çekebilirim sizin için ama bu da yani hatırı sayılır bir şey. Şimdi şu çok yeşil olmasını istemiyoruz. O yüzden biraz da manuelle temizleyeceğim ben. 2 dakika hemen şöyle bir üstünden geçeceğim. Bunu çok şey yapmanıza gerek yok bu arada. Böyle üstünden geçiverin. Zaten şeyde koyunca çok belli olmayacak. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi bunu buradan yana altlardan birkaç seçim yeri var. Bu seçim yerleri sizin böyle etrafında kalmış küçük yeşillikleri falan temizlemenize yarıyor. 3'ü seçtim şu anlık. Sizin nasıl bir şey yaptığınıza göre değişir. Yukarıda o kral tacında biraz bozulmalar oldu, farkındayım. Şimdi onun nasıl yani gözükmeyeceğini falan göstereceğim size. PicsArt'a girdik şu anda. Ve aşağı isterseniz ben linkini bırakırım. Hatta daha doğrusu ben hemen bir 2 dakika yapıp geleyim onu hemen. Nasıl diyeyim size? Zaten bende var galiba. Bir bakacağım şimdi. Var galiba bende. Şu fotoğraflardan bakayım. Varsa çok iyi olacak. Galeri dedim. Galeri. Ekran görüntüleri. Aynen. Varmış bende. Ben bir tane ayarlamıştım. Buradan seçtim şimdi bunu ben. Bu biraz şimdi mesela kalitesiz gözüküyor değil mi? Ve zil çaldı. Allah'ım. Bırakmıyorlar video çekerken. Neyse. Şimdi buradan birkaç tane efekt verip bunu düzeltmeye uğraşacağız. Buradan nasıl, hangi şey bunu daha çok yani güzelleştirilebilirse onu ekleyeceğim buraya. Siz de nasıl bir şey istiyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Mesela burada HDR varmış. Bakalım nasıl duracak. Gördüğünüz gibi bence kalitesini biraz daha arttırdı bu. Yani bu güzel şu anda. Soldurmasını hafif azaltıyorum. Ve burada değişik değişik şeyler var. Onlara çok da şey yapmanıza gerek yok. Bulanıklık. Şöyle de olsun bulanıklık. Soldurmayı da şöyle azaltalım. Doygunluk biraz artsın. Biraz daha kalitesi yerine geldi diye düşünüyorum. Şimdi bunu tıkladım. Şu anda yerimizde bir şeyimiz var. Bu kaliteyi arttırma için çabalarını çok da şey yapmanıza gerek yok. Zaten küçük gözükecek. Küçük resim bu adı üstünde.
Şimdi foto ekleden kendi şey yaptığımız kişiyi ekliyoruz. <laughs> Şu an biraz ilginç gözüküyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Buradan yandan sınır gibi bir şey olması lazım. Nerede o? Sınır aynen burada. Etrafını arkadaşlar siyahla veya beyazla, neyle istiyorsanız. Sarıyla da olabilir. İstediğiniz renkle olabilir yani. Fark etmez. Sizin kararınıza kalmış bir şey. Şöyle çiziyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten kral tacına falan şeyler belli olmuyor. Ondan sonra arkadaşlar bundan bir kere, pardon, çok pardon, silgiye bastım. Çoğaltın. Ondan sonra bunu nasıl yapın? Biraz büyütün. Aşağı alın. Şöyle bir şey efekt olsun. Yani bunu biraz opaklığını da azaltın istiyorsanız. Şöyle bir efekt verebilirsiniz. Kendinizi böyle daha çok vurgulu göstermek için. Koşuyormuş efekti vermek için şöyle bir şey verebilirsiniz. Durun pardon, arkasındakini alayım. Heh. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Bunu aldık ya şimdi. Bunu bir sabitleyelim. Opaklığını biraz arttırdım. Bir tane daha çoğalttım. İki tane aşağı alacağım. Şöyle bir koşma efekti verebilirsiniz. Ve değişik şeyler yapabilirsiniz üstünüzde. Size kalmış. Şimdi bir koşma efekti verelim madem. Madem koşma yapıyoruz. Efektimiz de o yerinde olsun. Şunu da ekleyelim. İkisini de hepsini ekleyelim düzgün bir şekilde. Ortaya sabitleyelim hepsini. Aynen. Bunu da aldım. Bir tane daha ekleyelim hatta. Bir taneden daha zarar gelmez. Şöyle küçük bir tane en aşağı. Tam ortaya, en arkada. Tamam. Güzel. Gördüğünüz gibi şu an adamımız koşuyor efektinde. Bunu yaptık. Şimdi mesela ne yazalım buraya? Ne yazabiliriz mesela buraya? Buraya yazı yazalım. Yazıyla dolduralım buraları. Çok etkili bir yöntem değil. Biliyorum etkili bir yöntem değil ama bilgisayardan yaparsanız çok daha iyi olacak. Şimdi buraya ne yazalım? Hapisten kaçış mesela. Jailbreak falan oynuyorsunuzdur. Siz kendi senaryonuzu kendinize göre. Evet arkadaşlar, geldim. <laughs> Bir oda baskını yedim maalesef ki. Şöyle nasıl diyeyim size? Kendi senaryonuzu kendiniz uyarlayacaksınız. Yani ne olacağını, ne yazacağını siz belirlemeniz lazım. İşte bunları biraz daha ileri çekeceğim. Çünkü yazıya biraz yer kalsın. Güzel. Şimdi burada yazımızı ekledik. Yazının fontu size kalmış. İstediğiniz, aklınızdan ne geçiyorsa yapabilirsiniz. Şimdilik mesela nasıl bir şey yapalım?
Fark etmez benim için de gerçi. Bu niye mesela güzel. Ya da çok ince olmasın değil mi? Şöyle bir şey yapalım. Şu Sigmar Van yok. Bu da kötü duruyor. Ha bu güzel, bu güzel gerçi. Bunu tam ortalayalım. Tam ortaya aldık bunu. Ondan sonra burada mesela rengi. Şurada eğim var. Gerçekten güzel bir şey. Mesela kırmızıyla. Mesela burada kırmızıyı seçtik. Sonra buradan koyu kırmızıyı alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir geçiş efekti oluyor. Fırçadan da şöyle biraz dış verebilirsiniz ona. Yani sınır verebilirsiniz tekrar. Gördüğünüz gibi güzel bir şey oldu. Son güzel bir efekt daha göstereceğim size. Bu da sizin işinize yarayabilir. Şöyle bir şey yaptık. Burada neredeydi o? Fit var mesela. Fit. Orada sınırdan da yapabilirsiniz ama ben fit'te göstereceğim. Burada oran yazıyor. Bunu YouTube şeyine uyarlayın. YouTube kapak fotoğrafı şeyine uyarlayın. Şimdi burada YouTube şeyine uyarladık bunu. YouTube kapak fotoğrafı şeyine uyarladık. Yani oranını uyarladık. Buradan resim seçeceğim. Genellikle siz renk de seçebilirsiniz. Doku da seçebilirsiniz. Önemli değil. Bir tane ben buradan galeriyi seçtim. Ben böyle rengarenk bir şey indirmiştim. Nasıl diyeyim size? Nasıl anlatabilirim? Yani böyle gökkuşağı, yani spektrum gibi bir şey indirmiştim. Hemen onu açayım. İndirilenler neredeymiş? Burada. Aşağıda bir spektrum olması lazım. Neredeymiş o? Heh, gökkuşağı spektrum burada. Hemen aldım. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Aynen, bence çok güzel duruyor. Hatta şöyle tam olarak uyarlarsak, böyle sadece üstlerinde olursa güzel de durabilir. Şöyle. Heh, bence bayağı gayet güzel oldu yani. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son hali bu oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz özür dilerim, yapabilecek bir şeyim yok. Bu kadar yapabiliyorum ben de. Ben normalde eskiden de yapıyordum birkaç tane kapak fotoğrafı kendi skinimle. Onları da aynı bu şekilde yapıyordum. Orada pek kolumu falan oynatmıyordum. Burada böyle nasıl yapıldığını falan göstereyim dedim. Belki kullanırsınız, belki de kullanmazsınız. Sonra ben yüz falan da ekliyordum. Onu da nasıl yapıyordum? Herhangi bir çizim programı. Genellikle Sketch kullanın. Ben Sketch kullanıyordum. Oradan bir yüz göz çizin ve onun ağzına gözüne koyun. Oradan alın yapıyordum. Yani o çok da makul bir şey değil çünkü herkesin çizme kapasitesi, herkesin çizme kabiliyeti güzel değil maalesef ki. O yüzden son hali böyle bir şey oldu. Burada neyi atladım, neyi kaçırdım, siz nasıl yaparsınız bilmiyorum ama kendinizden bir sürü şey ekleyebilirsiniz falan filan. Şu arkadaki de arka plan şeyini de Google Drive'e ekleyip ben size atacağım, merak etmeyin. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Ben xMGStarz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz.